Hepinize merhaba arkadaşlar, videomuza hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda P U B G Mobile'de profil fotoğrafı nasıl gizlenir onu göstereceğim. Öncelikle profil fotoğrafınızın olması için e, herhangi bir sosyal bağınızın olması lazım. Bu Facebook veya Twitter gibi e, sosyal medyalardan giriş yapmanız gerekiyor. E, biz Facebook'tan giriş yaptık. İkisinden de giriş yapmanız hiç fark etmiyor. Öncelikle böyle profile tıkladım. Tıklamayanlar için, yani tıklayıp da bulamayanlar için şurada kask işareti var. Kask işaretine tıklıyorum ve tekrar profil fotoğrafına tıklıyorum. Avatarı değiştir var gördüğünüz gibi. Buna tıkladığım zaman burada boş bir fotoğraf var. Buraya tıklıyorum ve kullan diyorum. Gördüğünüz gibi artık fotoğrafım gözükmüyor. Bu hiç kimsede gözükmeyecek. Sadece sizde değil. Ee, bunu istediğiniz zaman tekrar böyle bu şekilde tekrar girerek avatarı değiştir diyeceksiniz ve kullan diyeceksiniz. Bu şekilde tekrardan açabiliyorsunuz. Ha, gizli kalmışsa bilmiyorsanız buradan da öğrenmiş oldunuz. Ee, profil fotoğrafı koymayı bilmiyorsanız profil fotoğrafı koyma videolarımız var. Daha yeni güncel olanlarını da çekeceğiz. Ee, güncellemeler geldikçe güncellemeleri bekliyoruz. Güncellemeler gelmeden çektiğimiz sürece eski sürümde kalıyor. Bu videoyu yararlı bulduysanız videomuza like atmayı, kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. O zaman daha sonraki videolarda görüşmek üzere.